Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yılbaşına girdiğimizi bildiğiniz üzere bir telefon incelemesi yapacağız. Çünkü biz de yılbaşına girdiğimiz için boş durmayalım dedik. Ve bir telefon aldım ben kendime. Şimdi kuzenimi çağırıyorum. Evet, şimdi kuzenim geldi. Hoş geldin Öykü.
Hoş bulduk.
O zaman şimdi aldığım telefondan birazcık bahsedeyim. Gördüğünüz gibi burada siyah bir tane Galaxy A55 5G var. Şimdi ben bunu neden aldım? Daha doğrusu neden siyah rengini aldım? Zaten çok fazla renk seçeneği yok. Bir açık mavi var. Sarı var, bir de siyah var. Ben tabii ki de siyah aldım. Yani çok uzun vakit geçirmeden hemen telefonun açılımına geçelim. Tamam, zaten açtık. Evet, şimdi ilk önce bizi direkt şöyle bir şey karşılıyor telefonumuz. Ve içinde de şöyle bu var. İlk önce şunu açalım. Şöyle çekiyoruz. Ve içinde bir sim kart şeyi çıkıyor. Bunun içinde kablo falan var. Onu biz sonra şey yaparız. Ve asıl kader anı. <laughs> Tamam. Hemen şöyle. Yandan bir açılış ve telefon geldi. Şimdi şöyle bunun arkası böyle cam. Ve burası da normal metal şuralar falan. Yani ekran bayağı büyük. 6.7 inçti sanırım. Sonra şu yan şeylerde mesela A15 kuzenim kullanıyor. Onda şurada parmak izi şey var ama bende yok. Ya bu telefonda yok. Şurada yine birleşik ses açma kapama ve burada da açma var. Şimdi o zaman biz telefon ayarlamalarını yapalım ve geri gelelim. Evet, şimdi biz telefonun her şeyini yaptık. Tabii ki benim telefonum iPhone 7 idi. Oradan her şeyi aktardık, böyle her şey geri geldi. Uygulamaları falan indirdik. Birkaç şey yaptık. Yani ben hayatımda hep iPhone kullandım. Ondan sonra Android'e geçmek birazcık garip oldu benim için tabii ki. Ama yine de bence çok güzel telefon yani iPhone'larda olmayan bir sürü özellik var. Aynı zamanda böyle SD kartı ve <coughs> pardon, SD kart ve sim kart girişlerimiz var. Bir de dijital simimiz var. Onun dışında benim telefonum 256 GB'lık bir telefon. Kuzenimin telefonu 128 GB'lık bir telefon. Yani zaten içinde bir sürü uygulamayla geliyor. Ben birkaç tanesini sildim başlamadan önce. Onun dışında şöyle göstereyim. Bir tane kılıf aldık. Çok güzel darbe emici bir kılıf. Onu da hemen takayım.
Bayağı kalın.
Evet.
Ne oldu ya?
Bu arada bu telefon iPhone 14 Pro Max'ten bir tık daha uzun. Çünkü kılıfa denedik biz. Sığmadı. Onun dışında şöyle ayarlamalarımızı yaptık.
Kamerada falan bayağı iyi oluyor. Böyle zoom'u da bayağı iyi. Hatta şimdi buradan bir tane video çekeyim. Onu da ekleriz. Şöyle. Hemen buradan görüşürüz. Evet, şu anda da Samsung A55'ten çekiyoruz. Yani kamera kalitesi yan yana getirdiğimde benimkisi bir tık daha iyi gibi. Daha canlı gösteriyor renkleri. Burada daha sarı bir görüntü alıyoruz. Yani o tabii ki megapikselle de alakalı. Burada bir sürü kameramız var dışta. Hatta şu kamerayı göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Yani bu şimdi şöyle ki bir tane daha video çok yakında gelecek. O yüzden takipte kalın. Bizi sakın unutmayın. Ve abone olup like atmayı da unutmayın. Aynı zamanda zili açın. Ve hemen şimdi diğer kameraya geçiyoruz. Söylediğimiz diğer videoda, bu arada şu anda Samsung A15'ten çekiyorum. Söylediğimiz diğer videoda da kuzenimle, yani A15 ile benim telefonumu, yani A55'i karşılaştıracağız. O yüzden takipte kalın. Sakın bizi unutmayın.